Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir seri ile karşınızdayım. Şimdi oyunumuzun ismi Soccer Star. Çoğu kişi oynuyordur, biliyordur. Ben de oynayayım dedim. Videosunu da çekeyim dedim. Şimdi biz antrenmanımızı burada yaptık. İsmim de oyunda Jason. Şimdi şöyle bir bakalım. Jason. Bu arada kulübümüz ee, Liverpool. Neyse şimdi bir basalım şöyle bakayım. Manchester kırmızı. Manchester oynuyoruz. Şöyle kısalım sesi. Şimdi verelim pası. Şu köşeye atalım. Gol. Maçı bir sıfır kazandık. Golü de biz attık. Şimdi bakalım Wolverhampton. Oynayalım. Evet. Tünelden çıkıyoruz. İlk yarı. Şimdi dakika yirmi dört. Şöyle bir pas verelim. Orta açımı. Şöyle bir kaptana verelim. Oradan bize verelim Jason. Oradan şu sağ doksana. Kaleci nasıl kurtardın sen onu? Serbest dedi. Geri alalım orayı. Şimdi çok güzel bir vuruş. Ya nasıl kurtarıyor ya? Heh, gol. Üçüncü denemede gol attık. Seviye on. üç yıldız. Şimdi burada bir çantamız varmış. Açalım. Bakalım ne çıktı. Sakal falan çıktı. Saç, yeni saç stili. Şöyle bir dakika. Şöyle hemen bir deneyelim. Rengimiz de normal olsun. Ayakkabı. Tamam. Şimdi Liverpool, e, Londra mavi. Hangi takımdı bu? Unuttum. Büyük ihtimal ya Chelsea'dir. Şimdi şöyle bir verelim pasımızı. Şimdi oradan şut mu çeksek? Yok ya, ben şöyle bir pas vereyim. Oradan da atarız. Efsane dedi. iki bir önde. Bu maçı da alıyoruz. Çok güzel oldu. Şimdi Watford. Başlayalım maça. Şimdi şöyle bir sağa doğru verdik pası. Oradan ortam açacak. Şöyle verdik. Şöyle verdik. Vur oğlum. Jason attı ve gol. Sol doksan. otuz dokuzda attı. Evet. Seviye on iki. üç yıldız.
Şimdi bakalım. E, Liverpool mavi. Hangi takımda unuttum. Takımların tam lisans olmadığı için yani tam ismi yok. Şimdi kaptana verdik. Oradan bize atacak. Jason aldı topu. Lan bir vurduk. Harika bir şut. iki sıfır yendik. Bu maçı da yendik. İngiltere milli takıma seçildik. on yedi numarayı alalım. on yedi numarayı severim. Avrupa Kupası. Takımı tam göremedim orada ama Bulgaristan. Biz İngiltere milli takımımızı seçmiştik. Şimdi bakalım. Şöyle buradan bir vuruş. Kaleci çok güzel kurtardı bu arada. Şöyle bir pasımızı verdik. Şöyle bir orta açsın diye verdik. Şimdi orta açacak. Açtı şöyle. Bir kafa. Sağ doksana çok güzel bir gol. Gol sevincimizi de yapalım. Evet şöyle bakalım. Şimdi Manchester mavi. Oynayalım bakalım maçı. Evet hava yağmurlu. Şimdi ortamızı açtık Jason'a. Gelmedi. Şöyle bir kafa. Çok güzel. Yenildik. Buna yenildik. İlk yenilgimiz bu oluyor. Çantamızı açalım bakalım ne çıktı. on altı. Bu sezon bitsin. Ee, diğer sezona bundan sonraki bir videoda devam ederiz. Şimdi Jason. Şuradan bir vurmaya çalışacağım. Kaleci aldı zaten. Neyse vuralım ya. Jason'ı aradım da orada pas atabilir miyim diye. Evet, on altıncı seviye iki yıldız. Şimdi Burley. Arkadaşlar oyun güzel. Yani ben beğendim. Sizin de oynamanızı tavsiye ederim. Şöyle bir ona değil ama Jason orada bomboş. Gördük. Şöyle bir kafa. Mükemmel attık. Dakika seksen. Seviye on yedi üç yıldız. Şimdi Nitelici İskoçya ile Uluslararası Dünya Kupası maçı. Sanırım eleme turu mu? Öyle bir şey sanırım. Gördük şöyle Jason'un mükemmel ama geçmedi. Tekrar aldık. Pası verir miyiz? Verdik şöyle.
Verdik pasımızı. Koş Jason. Yapıştır oradan. Sol doksan. Çok güzel vurduk. Vardı ama evet iki sıfır yendik. Bu güzel oldu. Evet. İlk sezonu yavaş yavaş bitireceğiz. Az kaldı bitmesine. Şöyle bir ileri doğru attım, koşsun. Ver pasımızı bize. Pası ben şöyle, çünkü yıldızı almalıydım. üç yıldız olsun diye. Jason attı yine golü. Penaltı mı? Penaltı. Şöyle bir vuruş. Mükemmel. Jason ikinci golünü attı. Seviye on dokuz. Çok güzel oynadık. İki golümüz var. Leicester City ile oynayacağız. Şimdi serbest vuruş mu kullanacağız? Aslında oradan atmak istiyorum da neyse atalım. Şöyle bir vuruş. Mükemmel vurduk ama olmadı. Atalım şöyle. Kaleci onu da kurtardı. Şöyle bir vurduk. Efsane. İlk gol atmalıydım aslında ama. Evet, çantamızı da açalım. Şöyle. Sezon iki. İkinci sezondayız. O. Liverpool ma mavisi mi? Ee, İtalya'ya mı gitsek? Mos Monaco, İtalya, İngiltere. Ee, arkadaşlar bu seçimi ikinci sezon mu yapsak? Neyse ben değişiklik olsun. Fransa'ya gidelim ya, Monaco'ya. Kaç numara giysek? Neyse. Ben bir reklam. Bu arada ben reklam izledim ve kaptan on bir numara geldi. Kaptanımızı alalım, Jason. on bir numara kaptan olarak yeni takımında. O rakibimiz Paris ama ne zaman? İkinci bölümde. Şöyle bakalım. Yine Dünya Kupası maçları var. Neyse arkadaşlar. Oyun bu kadardı. Ee, bence güzel bir oyun. Yeni takımımıza umarım iyi bir şeyler başarırız. Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.